Merhaba, ben Güray Günay. Kalder'in her sene geleneksel olarak düzenlediği kalite kongrelerinin çalıştaylarından birinde birlikte olacağız. Size finansal karar almada basit yöntemler hakkında küçük bir çalıştay yapacağız. Bunun amacı aslında şu, normal karar alma mekanizmamızı her yerde çalıştırıyoruz. Bir alışverişe gittiğimizde bir marketten alışveriş yaparken bize en uygun fiyatlı, en kaliteli ürünü bulmaya çalışıyoruz. Fakat günlük hayatımızda sıkça karar almak zorunda kalmamıza rağmen finansal konularda karar alma mekanizmasını karşımızdaki finansal kuruluşun temsilcisine bırakıyoruz. Böyle bir konuda genellikle o finansal kuruluşun bize ne sunduğunu sadece karşımızdaki kuruluşa güvenerek veriyoruz. Sizle çalıştayımızda üzerinde duracağımız konu bir bankacı kadar olmasa bile günlük hayatta karar alma mekanizmamızı finansal kuruluşlarla ilgili çalıştırırken nelere dikkat etmemiz gerektiği ve bunlar hakkında kısa örneklerle birlikte hesaplamalar yapmak. 11 Kasım'da Kalder'in düzenlediği kalite çalıştayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.